Merhaba arkadaşlar. Herkesi sevgi saygıyla selamlıyorum. Ya üzgünüm. Kusura bakmayın. Bunu yapmak zorundayım. Önce yasal uyarıyı gördünüz. Asla al sat tut tavsiyesi değildir arkadaşlar. Bunlar sadece benim kişisel yorumlarımdır. Bunlara göre hareket etmek sizi zarara sokabilir. Evet, yasal uyarı gördükten sonra incelememe geçiyorum arkadaşlar. Bu gördüğünüz arkadaşlar dolar TL grafiği. Dolar TL görüyorsunuz. Merdiven gibi çıkıyor çıkıyor. Ondan sonra bu 2001 Ocağı'nda arkadaşlar Ecevit hükümeti vardı. Onun işte başkan yardımcısı vardı, Özkan diye birisi. Cumhurbaşkanına anayasa, Cumhurbaşkanı ona anayasa fırlattı diye bir kriz çıktı. Ama asıl sebep o değildi. Dünyada da 2001 yılında kriz çıkmış. Yani ekonomik sorunlardan dolayı dolar arkadaşlar gördüğünüz gibi şu ortaya getireyim görün. Şuraya iyice bakın. 66 0.66 kuruş. Tabi sıfırlar altı için yani 670 liraydı aslında ama 6 sıfır atıldığı için 67 kuruş görünüyor arkadaşlar. Daha sonra hızla 1.650'ye gitmiş görüyorsunuz. Hızla bir şekilde 1 Ekim'de buraya geliyor. Neredeyse 3 kat çıkıyor. Bakın arkadaşlar burası çok ilginç. Bakın 2001. 2001 yılında arkadaşlar 2011 yılına kadar aynı yerde duruyor. Görüyor musunuz? Gördünüz mü? 1.60. Bakın grafik olarak çizeyim. Görün arkadaşlar. Şu senaryoyu görün. Daha sonra zaten 1.77'yi görmüş 2013 yılında. Bakın 2006'da da görmüş. Ondan sonra 2009'da da 1.800. En son 1.800'ü ne zaman geçiyor? 2013 yılında. Bakın kimse buna dikkat etmiyor. Teknikçiyiz, uzmanız, her şeyi biliyoruz. Millet bilmiyor, millet cahildir diyorlar. Şu süreci görüyor musunuz? Şu süreç arkadaşlar, şu süreç buradan koptuktan sonra 3 katı oldu ya. Şu 2001'den arkadaşlar 2013'e kadar 12 yıl bu dolar yerinde saydı. Yani buralarda in çık in çık ama dolar en azından bir %50 %100 gitmedi. Yani bu tepelere, bu çanağın dışına çıkamadı. Niye? Çünkü 2008'de çok para basıldı. Türkiye 2011 yılından sonra yanlışlar yaptı bazı konularda, siyasi konularda. Ya da işte öyle yansa edildi. Niye? Türkiye kendi savunma sanayisini geliştirmeye başlayınca onun önüne geçmek için, onu engellemek için yanlış yapılıyor denildi. Mutlaka tabii uzun süre iktidarda kalan hükümetler siyasi olarak yanlışlar yapabilirler. Konumuz o değil. Konumuz şu. Bu dolar 12 yıl arkadaşlar gidemedi. Şimdi korkunç senaryo geliyor. Bakın burada da 1.800'den arkadaşlar 8.5'a geldi. Eğer tekrar Türkiye'ye çok kötü şeyler olmazsa, yani savaşa girmek, ne bileyim, daha kötü bir ekonomik durum dünyada olmaz ise bu işte çanak, bu düşüş nasıl ki burada defalarca olmuş, uzun süre gitmemişse bundan sonraki süreçte de gitmeyecek arkadaşlar. Benim tahminlerim bu yönde. Çünkü dünyada dolar fazlalığı var. Acayip bir şekilde dolar basıldı. Dünyada bu kadar dolar olduktan sonra Türkiye'de de <clears throat> bazı olumlu gelişmeler olacak, olmak zorundadır. İşte petrol bulmak, cari açığı bitirmek. Bunlar olduğu zaman dolar düşüş değil, geberecek, geberecek. Korkunç senaryo bu yani. Üzgünüm dediğim bu. Bunu açıklamak zorundayım yani. Bu çizgilere göre gitmeyecek. Böyle merdiven gibi sürekli böyle yukarı gitmeyecek yani. Bunu açıklamak zorundayım. Böyle niye dikine? Ha, dikine de alabiliyormuşuzdur. Bundan sonra bu kazma saplarını da alayım işte bu. Tamam. Bak böyle kazma sapı kadar gitmeyecek arkadaşlar. Kazma sapı kadar düşecek. Şu dikeyli hiç koymak aklıma gelmedi. Bak şuraya geçti, şuraya gidecek. Oraya geçti, oraya gidecek. Bu çizgilere göre hareket etmiyor. Şu kanal, tamam mı arkadaşlar? Burada 3-5 tane kanal var. Kanalları görün. Bu çizgilere göre hareket etmiyor. Şu üstte 8,5, tamam mı? 6, 6,60, onun altı arkadaşlar 4 lira. Hatta bunlar geçen gün de çoğalttım. Ama şimdi bir daha çoğaltalım. Şuraya da koyalım. Şu sarı çizgiye gelme olasılığı çok yüksek. Yani önce şu 6.60'a gelecek. Ondan sonra arkadaşlar 5.20'ye. Burada dikiş tutmazsa, dikiş sabri gelirse bu pembe çizgiye 4 liraya kadar gelir. Ama Türkiye ev ödevlerini iyi yaparsa nükleer enerjiden, güneş enerjisinden, rüzgar enerjisinden elektriğini üretip cari açığı bitirirse, ki elektrikli arabaları üretmemizin amacı bu. Kimse büyük resmi okumuyor, okumak istemiyor, göstermek istemiyorlar. Dünyanın nereye gittiğini, dünyanın büyük resmini, ekonomik resmini okuyamıyorlar. Bakın ben bunu Mart ayında da söyledim. Dediler ki 1930'dakiler gibi olacak. İşte orada bir düşüş olmuş, yıllarca gitmemiş ve dönüşü olmaz. Bu ölü kedi sıçramasıdır, geri düşecek dediler. Orada dedim ki şimdiki merkez bankaları o zamanki gibi değil. Şimdiki para basma rahatlığı o zamanki gibi değil. Büyük resmi okuyun. Bütün dünya para basıyor dedim. Öyle olmayacak dedim. Haklı çıktım. Bak burada da söylüyorum. Eğer bir savaş çıkmazsa, eğer Türkiye ev ödevlerini iyi yaparsa, Dünya Türkiye'ye yana çalışacak. Neden? Çünkü dolar bol. Para bol. O para Türkiye'ye gelecek. Bonoya da gelecek. Borsaya da gelecek. O geldiği zaman bu dolar geberecek. Bu dolar yıllarca gitmeyecek. Düştükçe düşecek. Millet bıktık saçtıkça düşecek. Hele bir cari açığımızı bitirecek. Ekonomik büyüklüğe ulaştığımız zaman dediğim gibi bu araba üretimine gidip bizim yakıttan yani şeyde neydi onun adı? Petroldan, enerjiden cari açık veriyoruz. Eğer elektrikli arabayı hızlı bir şekilde üretebilirsek bu araba yatırımıyla ilgili işbirliği içinde olan firmaların hisseleri uçacak. Bak bunu da unutmayın. Tabii bir savaş çıkıp ya da birileri durum değişip de daha önce Kayseri'de yaptıkları gibi hür kuşu toprağa gömdükleri gibi gelip bu projeyi gömmezlerse. Benimki hep SSA. Niye SSA? Ben içerideki hainlerin güçlü çıkma olasılığını da her zaman bir kenara bulundurarak konuşuyorum. Eğer bu yerlileşme, sanayileşme, kendi kendine yetme, hareketi devam ederse, hangi hükümet gelirse gelsin, bu yerli elektrikli arabayla dünyada da elektrikli arabalara dönüşün olmasıyla birlikte bizim de nükleer enerjiyle, güneş enerjisiyle, yenilenebilir enerjiyle eğer şey yaparsak, elektriğimizi üretirsek, cari açımızı bitirirsek bu dolar bitecek. Kötü haber bu. Dolarcılar size söylüyorum. Milleti kandırmayın. Bu olduğu zaman o dolar geberecek. İzlediğiniz için sağ olun, var olun. Yatırım tavsiyesi değildir. Gerçekleri söylemek zorundaydım. Asla yatırım tavsiyesi değildir. Dediğim koşullar gerçekleşirse dediğim sonuç da olacak. İşte burada örneği. İyi şeyler yapıldığı zaman dolar nasıl yerinde sayıyor, nasıl gitmiyor görüyorsunuz. 12 yıl beklersin, 12 yılın sonunda zararla satarsın. Evet, izlediğiniz için sağ olun, var olun.